Başka bir günden tekrardan merhaba. Şimdi bugün yapacağımız yemeği çekmek istedim. Çünkü ben bunu çok seviyorum ve babam bunu çok güzel yapıyor. Yapacağımız şey hindili noodle'lı soya soslu bir yemek.
Jülyen doğranmış.
Malzemelerimiz şöyle, e, neydi? Kapya, e, jülyen doğranmış, e, yeşil biber yani Charleston ya da acı biber isterseniz acısından. E, o da aynı şekilde jülyen doğranmış. Hindi eti ya da tavuk eti, hangisini daha çok seviyorsanız ama hindi eti genelde daha güzel oluyor. Bir de bu ucuza alınmış <laughs> noodle'lar.
Bursa başta.
Bunların sosunu kullanmadan sadece noodle'ını kullanacağız içine koymak için. Ve soya sosu. Yani yapılması en kolay ve çok lezzetli, yemesi de çok eğlenceli bir yemek bence. Şimdi yapılışına geçelim.
Geç bakalım.
Şimdi içine böyle hafif tatlı pul biberle onu böyle
Toz biber, kırmızı toz biber.
o da olur. <laughs> Harmanlıyoruz.
Bu tavada kavururken güzel bir kırmızı renk veriyor. Böyle et beyaz kalmıyor. Hoş oluyor, güzel oluyor. Yani amacı o. Bir de tabii kırmızı biberin lezzeti var. Şimdi çok az bir yağ koyacağım bir de buna. Zeytinyağı. Hafif, çok kurumasın diye dolapta beklerken. Evet, o kadar. Bunu şimdi üstünü örteceğiz. Ya da bir şeyle kapatacağız. Buzdolabına koyacağız. Bekleyecek. Akşam yemek istediği zaman başlayacağız. Toplam zaten pişirme süresi yirmi dakikayı geçmez bütün yemeği hazırlamak.
Çok kısa. <laughs> Şefimiz. Bütün malzemeleri hazırladım.
Teşekkür ederim. Eline sağlık. Ee, işin sırrı, bu iş yaparken iki tane sırrı var. Bir tanesi tavayı çok ısıtacağız. Çok ısınmış olması lazım et atarken. İkincisi de porsiyon porsiyon yapacağız. Yani bütün iki tane makarnayı ya da noodle'ı birlikte yapıp e, tavada karıştırınca çok çok büyük oluyor, karışmıyor. O yüzden öyle bir, iyi bir zamanlama yapıp e, buradaki haşlandıktan sonra noodle etle karışacağımız zaman çok iyi böyle ayarlamamız lazım. Bakalım inşallah olacak.
Soya sosumuz. Ee, adını yine unuttuğum kırmızı biber. <laughs> Kapya.
Kapya.
Yeşil biber, tuz. İki tane noodle'ımız var, bir de etimiz var. Evet, bundan sonrası sizde Cem Şef. <laughs>
Estağfurullah.
Sana nasıl yardımcı olamam?
Yani olamayacak bir şey yok. Şimdi tavamızı ısıtıyoruz. O da benim lafım bu arada.
<laughs> Valla.
Evet.
Ben de senin kızınım, ne yapacaksın? Oh kızım.
Evet, saçını ıslatmış bu arada, buz gibi. Wok tava olsa daha güzel olur.
Wok. Bir tane vardı bizde wok tava.
Wok. Vardı. Atayım ben şimdi içine. Isınmış mıdır yeteri kadar?
Bak ısınmış. Oy oy oy.
Ha, bu döküldü işte. Ha, bu kötü oldu işte.
Onu al oradan al.
Ah! Ya dur, şunları atmam lazım.
Şu. Ee, şunu da söyleyeyim. İlk başta tuzu gösterdim ama tuz atmayacağız. Çünkü bizim soya sosumuz fazla tuzlu. Ben onu unuttum. Yani gerçekten ciddi anlamda tuzlu. O yüzden tuz dökmemize gerek kalmıyor ama sizin aldığınız soya sosu çok tuzlu değilse tuz ekleyebilirsiniz.
Her şey göz kararı.
Olmuş mu?
Hmm. Mükemmel. Her yerden ışık vuruyor ya. Bayağı lezzetli olmuş yine. Yapın ve deneyin.